Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters'ta Noob gibi oynuyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız? Yeni serimiz Noob gibi oynamak. Squad Busters'ı olabildiğince kötü oynayarak nasıl dereceler elde edeceğiz veya bizde neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Karakterleri hiç bilmeyen oynarsak neler olur? Düzeni hiç umursamadan direkt her şeye saldırırsak ne olur? Bunları görmeye çalışacağız. Desteklerini göndermeyi unutma çünkü sen destek olduğun zaman biz gelişiyoruz, büyüyoruz. Videoyu beğenerek destek olabilirsin, kanala abone olup destek olabilirsin ya da videoyu yorumlarında uçurtabilirsin. Desteklerini bekliyorum. Hadi hazırsan let's go başlayalım. Şimdi öncelikle yapmamız gereken en büyük hata kesinlikle sandık için biletimiz olmadan oyuna girmek. Kesinlikle bu en büyük noobluk zaten. Boş boşuna oynuyorsun bir anlamı yok ki. Hediye böcekleri. Aa o neymiş? Burada en iyisi hangisi? O El Primo'yu kesinlikle almamız lazım. Noob gibi oynayalım birazcık. He. Ama şimdi bu El Primo çok güzel. He, El Primo çok güzel. Aa bu da bir şey vay. Aa bu da. He he ben size saldıracağım. Siz güzelsiniz. Hatta şöyle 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 yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. He daha hızlı vurduğunu sanıyorum öyle yapınca. He ne gelebilir? Oo bay bay vay. O bay bay çok iyi. Bay bayı alalım bay bayı. Bay bay sizi oynamaz şey. Abi vay. Gel buraya. Seni keseceğim. Seni keseceğim. Kaçma buraya gel. Seni yiyeceğim. Gel gel gel. Bir noob olarak seni yemeye geldim. Ha. Ana ölüyorum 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 ölüyorum. Kaç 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 kaç, saldırma bana abi. Abi bana saldır. Abi hoppa. <laughs> Hey, hey, çok iyi çok iyi. Hemen buradan adam almam lazım. Kaç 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 kaç, saldırıyor bize. Ah, iskelet iskelet gördüm, hemen saldırsın. Ay ay peşimde hayla peşimde hayla. Oo sakallı abi sen ne iş yaparsın sakallı abi? Sen bence hediyelere iyi saldırırsın abi. Aha biri var. Ben seni yenerim. Ben seni yeneceğim. Ben seni yenerim. Aa ölüyorum. Ölüyorum. Kaç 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 kaç. Ama öldüm. 9. olmuşum. Aa, çok kötü. <laughs> Bence kesinlikle bir maçta atmamız gerekiyor. <laughs> Ben bu seriyi çok beğendim. Kum çukuru demek fırtına var. Oo, kazanmak için elmas topla. Aa tavuk. Huhu. Çık çık kık yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bir bak. Oo, oyda bir var. Selamun aleyküm kardeşlik. Merhaba ben tavuk. Seni gıdıklayacağım. Seni gıdıklayacağım. He. He. Kesti bu beni. Bu beni kesti. 10. oldum ben. Ama böyle olmaz ki. Kaan Sus. Neyse bir tane daha girelim. <laughs> Hadi bakalım. Ne geldi? Savaşçı Vadisi. Olur olur. Ganimet artışı. Üf. Yerden ganimet toplayacağız bir sürü. Hey, güzel. Beğendim. Şimdi ne yapabiliriz burada? Aha. Ayı var burada. Ayı. Merhaba ayı. Tam bir noob gibi oynayacağım şimdi. Topla altınları. Aha iskeletor. Maşayla koca ayı olduk. Merhaba ayıcık. Nereye gidiyorsun? Ayıcık gel buraya. Ben geldim. Seni yiyeceğim. Maşa ile koca ayıyız biz. Gelir misin buraya? Aa öldü. Sen öldün mü? Ama ben seni yemek istiyordum. Ben Maşa ile koca ayı olacağız. Gitme buraya gel. Bak Maşa ile koca ayı olacağız. Öldürdün beni. Kafana bombe. Al sana bombe. Al sana bombe. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Al sana bombe. <laughs> Kaçma benden. Kaçma benden küçük şey. Maşa ile koca ayı olacağız. Gel buraya. Yiyeceğim seni. Ya. Aa Keltoş abi. Keltoş abi güzele benziyor. Kesinlikle Keltoş abi izliyorum ben. Oo Keltoş abi. Kaçma kız buraya ya. Maşa ile koca ayı olacağız. Gel. Çok kaçıyorsun ama benden. Ben seni sevmiştim. Adam illallah etti bizden yemin ediyorum ya. Aa ölüyor bu. Aa öldüm. Kafama taş attı. Sen niye kafama taş attın benim? Seni pis mor yaratık. Hep de yeşil gelmiş. Sana da pis. Oo bir tane daha var. Aa barbar. Barbar çok iyi. Barbar çok iyi. Bır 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 bır. Bu yeşil şeyleri toplayalım. Lazım olur. Kesinlikle almamız lazım. Aha, aha ayı geldi. Ayı hoş geldin ayıcık. Vız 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 vız. Aa, barbar kocaman oldu. Barbar sen artık ağaç kesebilirsin. Kocaman oldun. Ağaç kesmeni bekliyorum. Evet. Lütfen ağaç keser misin? Ama sen ağaç kesmiyorsun. Ağacı keser misin? Ama ağacı kes bak kocaman oldun. Bu ağaç kesmiyor. Demek ki bu kesemiyor. Neyse altınları harcamayalım. Son ele kadar tutalım. Merhaba ben geldim. Maşa ile kocayı olabilir miyiz? Evet ben de Maşa ile kocayı olma. Ama sen bana saldırıyorsun. Kaç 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 kaç. Ay Keloğlan oldum iyice ya. Ay kaç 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 kaç, saldırmayın bana ne olur ne olur saldırma ama vurma bana, öldüm. Bana vuruyorlar ya. Kaçıncı oldum? Oğlum yine çok iyi lan, 7. olmuşuz. <laughs> Ay çok iyi ya. Bence bir şans daha verelim bu karaktere ne olur ya. <laughs> Noob gibi oynanırsa. Hadi bakalım. Ne geldi? Çelik geçti ve hızlı ayaklar mı? Çok iyi. Kesinlikle tavuk gelmesi lazım. Tavuk çok iyisin tavuk ya. Aha kıt kıt kıtak geldi. Çıkın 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 gelin. Seda abla çıkın çıkın gelin Seda. Aa topladım. Ben seni yerim ki. Cik.
Gıt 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 gıdaklayarak adam öldürüyorum ya. Mükemmelim ya. Ay aman. Aha bir tane daha geldi. İki kardeşimle geldim seni. Oğlum bu tavuk neymiş ya? He, tavuk çok iyi ya. <laughs> Oy bak kocaman oldum. Yavrularıma bakın. Ay yavrularım var benim. Şunları alalım, şunları alalım. Al, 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 al. Bir tane daha tavuk geldi. Aha. Selam yavrularıma dokunma. Keserim seni. Ama ben tavuk istiyorum. Tavuk istiyorum. Ben bana ne, bana ne, bana ne. Neyse artık çiftçi oluyor. Tavuk ve çiftçi bence gayet iyi bir ikili oldular. Ha. Yapıştır yapıştır. Buradan ne çıkacak? Tavuk. Hiç ölmemeyi ümit ediyorum tavukla. Şimdi her gördüğümüzden kaçacağız. Bizim hızlı ayaklarımız da var. Gerek de yok hiç. Aha havuç topla yeriz. Topla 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 topla. Evet güzel kız, çalışır mısın? Aha bir şeyler verdi. Havuç yiyeceğiz. Tavuk. Oo, bir sürü yavrularım var. Artık çiftleşebilirsiniz. Biz yavru istiyoruz. Gözümü kapattım. Devamını getirin hadi. Oo, bakalım ne geliyor. Aha bir tane daha çiftçi buldum. Oha üçüncüyüm, inanılmaz. Oğlum çok iyi lan. Tavuğa bak, tık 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 yapıyor, adama kafa atıyor ya. Havuç toplamaya devam edelim. Oo, sıhhiyeci çok iyi oldu. Aha bir tane daha buldum bundan. Galiba tarla sahibi olacağım. Vuracağım kurbacı, vuracağım kırbacı. Kötü amellerimi alet edeceğim sizi. Gelin buraya. Aa, tavuklara saldırmayın. Ben kesinlikle bunu istiyorum. Arı olacağım. Vız vız yapacağım. Vız vız. Aha arı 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 buldum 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 buldum. Arılar cebimde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana hey orman. Aa, kaç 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 kaç, saldırma bana. Bana saldırma, ben tavuğum. Bana saldırma, ben tavuğum. Dokunma tavuğuma. Oo, üçüncülük geliyor paşa. Oy, üçüncülük geliyor. Kaç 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 kaç. Ha, karşıma kim çıkarsa saldırırım ben. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Ay çok iyiyim, çok iyiyim. Kaç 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 kaç. Aa, peşimde. Peşimdeler, peşimde. Aa, o gece gündüz peşimde. He, gel buraya, gel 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 seni yiyeyim. Aa, ha ha, dokunma bana. Dokunma bana. Ne olur dokunma. Ne olur dokunma, tavuğum ben. Tavuğum ben. Bana dokunmayın. Merhaba. Merhabalar, ben geldim iskeletor kardeşler. Dokunmayın bana ha, ben şeyim. Ben çiftçiyim ha, dokunmayın. Ben tavuk falan çiftçilik yapıyorum. Merhaba ben geldim. Ama dokunmayın bana, bak dokunuyorsunuz bana. Noob üçüncü oldu. <laughs> Oğlum ben nasıl üçüncü oldum bu oyunla? Kafayı mı yediniz siz? <laughs> Arkadaşlar Noob serisinin bence zirvesi burası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Noob serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Noob'la 3. oldum ben ya. Gerçekten mi?